Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Haram belli, helal da belli. Bu ikisinin arasında bazı şüpheli şeyler var. Ne olur ne olmaz, harama düşme ihtimali olur diye insan bu şüphelilerden de terk ettiği zaman Allah'ın bir veli kulu olur. Vera da budur. Takvanın ötesinde bir vera vardır. Yani insanlar be'se düşmemek için, zararlıya düşmemek için la be'se bil. Yapılmasında bir şey yok ama yapmasan daha iyi olur bile terk ederlermiş eskiden. Çok bir şey değil. Dolayısıyla haramları terk etmek en büyük ibadettir. Neden? Bunlar bizi can evimizden vururlar. Her günahta küfre götüren bir yol vardır. Nefis haramı işledikçe bir adım öte, bir adım öte, bir adım öte gider. Yani önce Allah'a karşı duygusuzlaşır, sorumsuzlaşır. Korkusu azalır, lauballeşir derken kendini kurtarmaya mazeret arar. Yani bunun haram olduğunu biliyor. Allah da kendisini cezalandıracak. Görüyor yaptığını. Cezalanmak da can istemiyor. Kaçıyor bu sefer. Nereye kadar gider bu? Allah görmüyor'a gider. Görmezse ceza vermez kendisine. Neuzubillah. Ya da öldükten sonra dirilmeyi inkar eder ya da büsbütün Allah inkar eder. Başka kurtuluş yok. Ya terk edecek. Allah'a inanıyorsa o haramı ya terk edecek ya Allah'ı inkar edecek. Çünkü Allah'a iman ettiği halde, ahirete iman ettiği halde günaha devam eden her gün kendine hançer saplayan adam gibi acı ve ızdırap çeker. Ruhu acı ve ızdırap çeker. Vicdan azabı mahveder kendisi. Hayatın tadı tuzu kalmaz o adam. Sonuçta ya günahı terk edecek ya Allah'ı terk edecek. Rahat bulmak için. Allah muhafaza buyursun. Bu günahlarda böyle küfre, şirke giden yollar var. Dolayısıyla sağlık ve sıhhatimizi kazanmak için haramları terk etmemiz lazım. Yıllar evvel okumuştum. Niyazi Mısri güzel bir hikaye anlatıyor İrfan sofralarında. Hatırlayabilirsem aklıma geldi, şimdi anlatayım. Bir padişah diyor, güzel bir misal veriyor haramlardan kaçınmaya. Has bahçesinde, has sarayına insanları davet etmiş. Herkese açık bu sefer. Kapıda insanları karşılıyor. Efendim teşrifatçılar bir bahçeye gidiyorlar ki envai çeşit içerisinde yiyecekler var, sular var, havuzlar var, meyveler. Yalnız bazı meyvelere yazmışlar. Her şey bugün serbest ama şu ağacın şeyini, gövdesini asmışlar. Bunu yerseniz şöyle bir zararla karşılaşırsınız.
Bundan yemeyin, bu size zarar olur. Onun ötesindeki ağaçlardan yiyebilirsiniz. Padişah merhametli olduğu için bu kadarına da yetinmemiş. O ağaçların yanlarına ayrıca gözlemci insanlar dikmiş. Yaklaşıp da yemek isteyenlere okuma yazarlığın yok mu? Bak burada bunun zararını anlatıyor. Bunu yeme diyor. İkaz ediyorlar. İnsanlar ondan yemeyerek zararından kurtuluyorlar. Buna rağmen bazı meraklılar ya da azgın adamlar, söz dinlemek istemeyen adamlar koparıp ondan da yiyorlar. Fakat padişah gene merhametli birisi. Böyle söz dinlemez insanların da olma ihtimalini düşündüğünde yine o ağaçların yakın yerlerinde ellerinde sıhhiye çantası hazır bekleyen doktorlar getirmiş oluyor. Hangi ağaçtan yemişse o ağacın zehrini iptal edecek panzehirde yanında bekleyen doktorlar var. Bu adamlar gidiyorlar, geziyorlar, bir saraya bakıyorlar, işte sarayı anlatıyor, anlatmayalım biz. Bir kısım insanlar elini oraya atmak istiyor, yasak hemşerim. Bak bunun böyle zararları var diyor. Elini çekiyor. Fakat adam gözlemcinin görmediği bir yerde atıyor elini, bir kısmı yiyorlar. Yiyince tabi düşüyor, kıvranmaya başlıyor. Anlıyorlar ki bu bundan yemiş, hemen götürüyorlar, tedavi ettiriyorlar. Kimileri de yiyor, ben de tedavi olmam diyerek kaçıyor. Bir kere de geberip gidiyor. Aynen bunun gibi diyor o mübarek zat. Yeryüzü padişahın has bahçesidir. Allah padişahlar padişahıdır. Bizim için her türlü nimetleri çıkartmıştır. Ama bazılarını haram kılmıştır. O haram kıldıklarını da insanlara açık açık bu haramdır diye bildirmiştir. Yanında da neden haram, niçin haram, sebeplerini, hikmetlerini, zararlarını da anlatmıştır. Şayet yerseniz buna rağmen bundan kurtulmanın yolu da şudur diyerek tevbe ve manevi temizlenme bunları da anlatmıştır. Hiç olmazsa yaptınız bunu, şu şekilde kurtulun demiştir. Eğer insanlar bunu da nazar itibara almaz, değerlendirmezler, hala bildikleri gibi yaşamaya kalkışırlarsa azıcık bir meyve yemenin zevkinin arkasından onun zevkine çok bedel acılarla, ızdıraplarla kıvrana kıvrana gebereceklerdir. Kendi aleyhlerine çalışıyor. İnsanın böyle bir cahil tarafı var. Eçheli eşya derlerdi eski ahlakçılar insana. Eçheli eşya, eşyanın en cahili, en ahmak adam. Neden? Başkasına değil, kendine zarar verecek işlere böyle düşkün. Bu bakımdan nefsi emmareyi kendi haline bırakmayarak Cenab-ı Allah'ın haramlarından kaçınmak lazım.